O Chanyu canlı yayında oyun oynarken, aniden bir izleyici ona kaçmasını söyledi. Ulusal Afet Önleme Bürosu da aşağıya acil durum bildirimi gönderdi ve ardından sürekli çığlıklar ve her türlü alarm çalmaya başladı. Şüpheli pencereye gidip dışarı baktığında, dışarıda tam bir kaos olduğunu gördü. Ev sahipleri çılgına dönmüş ve binadan dışarı koşuyorlardı. İtfaiye araçları da kontrolden çıkmış, rastgele çarpışıyor ve hatta biri sokakta birini ısırıyordu. O Chanyu hemen şaşkına dönmüştü. Olan bitenden tamamen habersizdi. Yan binadaki teyze bir bıçak alıp kızını kurtarmaya gitti. Bir saniye sonra, kızı doğrudan içeri daldı ve onu vahşice ısırdı. Bunu görünce tamamen paniğe kapıldı. Beyni çılgınca çalışıyordu. Tereddüt ediyordu ve ne yapacağını bilmiyordu. Sonra, kapısı da sertçe çarpıldı. Gözetleme deliğinden bakınca dışarıdaki her şey normal görünüyordu. Bu yüzden kapıyı açıp içeri koşan bir adam görmekten kendini alamadı. Meğerse o Chanwu ve Kare otuz dokuz'un yanındaki Le Hansu adında bir adammış. Onu tanımadığı için hemen onu kovalamak istedi ama o yüzsüzdü ve gitmeyi reddedip hemen banyoya saklandı. O Chanwu çaresizdi. Sadece televizyonu açıp izlemek zorunda kaldı ve şehrin hastalığı yaydığını keşfetti. Yaygın semptomlar çığlık atmak ve gözlerin kanamasıydı. Vahşet Pusan ve Kare otuz dokuz, ı bile açtı. O Chanwu hemen titredi. Kendini savunmak için bir silah aramak üzere çekmeceyi hızla açtı. Beklenmedik bir şekilde Le Hansu bir hayalet gibi aniden belirdi. O Chanyu hemen hala tartışan Le Hansu Lanu ve Kare otuz dokuz, ya karşı bir hançer tutuyordu. Bir sonraki saniye gözleri aniden tıkandı. Olay bir kasırga gibi çok hızlı gerçekleşti. Neyse ki Chanwu bunca zamandır gayretle çalışıyordu. Sonunda Hansu bardağını dışarı itti. Kapıyı kapattı ve nefes nefese kalmadan, dışarıdaki Hansu bardağının daha büyük ve daha güçlü bir zombi tarafından spiral şeklinde büküldüğünü fark etti. Chanwu o kadar korkmuştu ki, hayaletlerin de güçlü ve zayıf insanlar olduğu ortaya çıktı. Chanwu gecikmeye cesaret edemedi. Buzdolabını kullanarak kapıyı sıkıca kapattı. Ardından dışarıdaki durumu görmek için Dırvan ve Kare otuz dokuz u kontrol etti. Ama görmezse, bilemezdi. Gördüğünde irkildi ve tüm apartman. Zombi cenneti ol, hiçbir ev kaçamaz, yarım hayat yaşamak hiç yaşamamaktan iyidir. O Chan bağırarak oyun oynamaya gitti ama iner inmez sunucudan atıldı, oyun oynayamadı, bu yüzden uyudu. Sabah üç otuz ve Kare otuz dokuz A kadar uyudu. Dışarıdan bir kargaşa sesi geldi, sadece başını dışarı çıkardı ve aniden bir kurşun uçtu. Alt katta zombilerle savaşan bir kadın polis vardı. O Chan dikkatlice baktı, bu kadın hedefti, gözlerine bak polis kadın. Cesur olmasına rağmen, tek bir kişi tüm grubu nasıl yenebilirdi? Silahını yeniden doldururken bir zombi fırlayıp onu yere serdi. Düştü ve bir daha asla ayağa kalkamayacaktı. Polis çaresiz kalırsa, adam silahını doğrulttu ve itibarını kurtarmak için intihar etmeyi planladı. Ancak bir an tereddüt eden üç zombi, amcası ve teyzesinin birlikte eğlenmesi için kadın polis memurunu doğrudan kaçırdı. Bunu gören adam, zombilere bağırarak dikkatlerini dağıtmaya çalıştı. Ama sonunda işe yaramadı. Onu kurtaramadı. Bir polis memuruydu ve Dul buzdolabının kapısına çarptı ve tekmelendi. Güçlü bir hayalet çıktı. T H Y, Hoodie ve Kara otuz dokuz, nin camını çekti. Karşı taraf güçlü ama aptaldı. O Chanyu hayatını riske atıp zombilerle birlikte ölmeye karar verdi. Bu imkansızdı. Hala beş yüz yıl daha yaşamak istiyor muydu? O Chanyu felaketten sağ kurtuldu ve pencereyi sıkıca kapattı. Sonra yatmaya başladı. Susadığında alkol içti. Acıktığında hazır erişte yedi. Uykusu geldiğinde zıpladı. Annesini özlediğinde yüksek sesle ağladı. Böylece, günler sonra mucizevi bir şekilde tanıdı.
Annesinden bir mesaj aldı ama şebekesi kararsızdı. Hayatını riske atıp pencereden dışarı çıkıp nihayet bir sinyal alabilmek için elinden geleni yapabilirdi ama duyabildiği tek şey, bir hayaletin saldırısına uğrayan anne ve babasının acınası çığlıklarıydı. Bu, onu daha da umutsuz hissettirdi. Zaten hayattan bıkmıştı ve hiçbir şey yapamayacak kadar bunalmıştı. Çöküşün eşiğinde olmak onu delirtiyordu. Birikmiş kızgınlığın serbest bırakılması gerekiyordu. Tüm bunları bitirdikten sonra rahatladı. Vasiyetini yazdı ve her şeye son vermek için kendini asmaya hazırlandı ancak tam bunu yapmak üzereyken aniden kırmızı bir ışık yandı. Işık karşı taraftan geliyordu. O Chan Yu hemen intihar etme niyetinden vazgeçti. Hayatta kalan tek kişinin kendisi olmadığı ortaya çıktı. İpi çözmeye çalıştı ve düştü. Kırmızı ışığı takip ederken geriye baktığında karşısında güzel bir genç kız olduğunu gördü. Kız onu aptal olduğu için azarlıyordu. Azarlanmasına rağmen O Chan Yu son derece heyecanlandı ve diğer tarafa el sallayarak işaret vermeye devam etti. Karşı taraftaki kızın adı Kim Rubin.
Karşı
Üstün hayatta kalma becerileri sayesinde şimdiye kadar hayatta kalmayı başardı. Şimdi ise açıkça başka bir takipçisi var. Chan'ı her gün yardım istemeye çalışıyor ve Kim Rubin ona nasıl hayatta kalacağını sabırla işaret diliyle öğretiyor. Bugün Chan'ı karnını tutmaya devam ediyor. Doğrudan söylemek zor olsa da, Kim Rubin hala yiyeceğinin bittiğini fark ediyor. Hemen ipe bağlı bir beyzbol topu kullanıp diğer tarafa atmaya karar veriyor. Yemek dağıtmak için ama Kim Dubin zayıftı, top doğrudan yere uçtu. Bu sonuç ikisini de şaşırttı. Neyse ki O Chunu çok sayıda yüksek teknoloji ürünü alet toplamıştı. Normalde gözetleme için kullanılan drone artık bu zamanda kullanılacak bir yere sahipti. Kırmızı ip binlerce mil boyunca bir kader ipliği olmasa da en azından O Chunu ve Kare otuz dokuz'un açlıktan ölmesini engelleyebilir. Lezzetli bir şekilde yerken Kim Rubin ve Kare otuz dokuz iyi minnettar olmanızı sağlar ama önceki dalga henüz durulmamıştı. Bir sonraki dalga yükseliyor. O Chunu hızla gelişiyor. Sıra dışı bir şey belirdi. Yüzünde panik ifadesi vardı. Kim Rubin ve Kare otuz dokuz, iyi aşağı bakması için işaret verdi. U şeklindeki masanın bakışlarını takip etti. Üst kattaki masaya baktı ve doğrudan Kim Rin ve Kare otuz dokuz, E çarptı, bayıldı. Tam o sırada, T H Y hayalet itfaiyecisi altıncı kata çıkmak üzereydi. U şeklindeki itfaiyeci her şeye tanık olmuştu ve son derece endişeliydi ama ne yapacağını bilmiyordu. T H Y hayalet itfaiyecisi içgüdüsel olarak üst kata çıktı. Bir anda altıncı kata çıktı. Ancak zombi itfaiyeci ölmek zorundaydı. Zombilerin öfkeli bakışlarına bakan Kim Rin. Tehlike geçici olarak ortadan kalkmış olsa da, hareketsiz oturmak uzun süreli bir çalışma sandalyesi değildi. Bu yüzden, tam donanımlı Wu Chanwu, inisiyatif almaya karar verdi. Yiyecek bulmak için dışarı çıktı ve koridorda Le Hansu ve Kare otuz dokuz'un cesedini gördü. Cesedinin üzerinde, sessizce anahtarı buldu. Evine gizlice girdi. Beklenmedik bir şekilde, evinde bolca yiyecek, içecek, kıyafet ve her şey vardı. Wu Chanwu kibar değildi ve neredeyse hiçbir işe yarar eşyayı kaçırmazdı. Yemek yerken hasadı aldı ve her şeyi önceden aldı. Ayrılırken, yatakta yatan kişinin insan mı yoksa hayalet mi olduğunu da görmek istedi. Çarşafı çektiğinde, L Y Hansu ve Kare otuz dokuz'un karısı olduğu ortaya çıktı. O Chanyu tam da kötü niyetliydi. O Chanyu doğru fırsatı buldu ve hemen dışarı fırladı. Dondurma yediler ve nefis biraların tadını çıkardılar. Çok rahattı ama bu sefer en büyük kazanç bir çift telsizdi. Telsizlerden birini yiyeceklerin yarısıyla birlikte ekspres teslimat kutusuna koydu ve ertesi gün kırmızı iple Kim Rubin ve Kare otuz dokuz in penceresine gönderdi.
İki kişi, bu kıyamet dünyasında ilk kez birbirlerinin seslerini duydu. Aynı durumda olan iki kişi, konuşmalarına gerek kalmadan birbirlerini anladılar. Birbirlerine destek oldular ve birbirlerinin kurtarıcı ışığı oldular. Böylece birkaç gün daha geçti. T H Y M grubu bir tür çağrı almış gibiydi. İki kişinin yaşadığı binaya bir çekirge sürüsü hücum etti. Sanki kendilerine uyuşturucu enjekte edilmiş gibi çılgınca koştular. Kim Rubin, O C H Chanwoo ile iletişime geçer geçmez, az önce yanından geçen T H Y M grubunun yanındaki rafı yanlışlıkla devirdi. Hemen durdular, arkalarını döndüler ve Kim Rubin ve Kare otuz dokuz, in evine doğru yöneldiler. Kim Rubin büyük bir felakete yol açtığını biliyordu. Neyse ki, O Chanyu sakince Kim Rin ve Kare otuz dokuz, in yanındaki evi aradı ve T H Y M I ve Kare otuz dokuz, nin grubunu yanına çekti. Kim Rubin ve Kare otuz dokuz, in tehlikesi geçici olarak ortadan kalkmıştı. Ancak evi artık güvenli değildi. İkili bir süre tartıştıktan sonra toplanmak için O Chanwoo ve Kare otuz dokuz, nun tarafındaki sekizinci kata çıkmaya karar verdiler. Orası şu anda nispeten güvenliydi. Kim Rubin gerçekten de bir dövüş sanatçısıydı. O Chanyu henüz planını anlatmayı bitirmemişti. Taşınma planını yaparken, aniden sakin bir şekilde aşağı indi, kalabalık zombilerin karşısına çıktı, çok sakin görünüyordu. Tıpkı kaplanlar ve kurtlar gibi zombilerle oynarken, bu beceri seviyesi O Chanwoo ve Kare otuz dokuz'un ona şaşkınlıkla bakmasına ve sürekli Kim Rubin ve Kare otuz dokuz, iyi çok büyük diye övmesine neden oldu. Ama ne kadar iyi olursa olsun, yalnızdı, biraz dikkatsiz olsaydı, T H Y M grubu tarafından ezilirdi. Tam oracıkta idam edilecekken, aniden küçük bir taş ona doğru uçtu. Meğer O Chanyu bunu başaramamış. Artık dayanamayıp Kim Rubin ve Kare otuz dokuz, iyi kurtarmak için hayatlarını riske attılar. İkisi de T H Y M grubuyla işbirliği yapıp oynadılar. Sürekli çabaların ardından nihayet kuşatmadan kurtulup dışarıdaki hayaletleri durdurmak için binaya girdiler. İkisi de ölümden kıl payı kurtulup asansöre bindiler. Ancak o zaman rahat bir nefes aldılar. İkisi hızla sekizinci kata ulaştı. Görünüşe göre burada gerçekten zombi yoktu. Ama tam ev ev dolaşıp arama yaparken, merdiven boşluğunda yavaş yavaş gerçek bir zombi belirdi. Bir uluma sesi duyuldu ve hemen büyük bir zombi grubu içeri girdi. Ah, meğer yoldaşlarını çağırıyorlarmış. Zombiler nehre saldırganca saldırıyordu. To Chun-woo, Kim Rubin çıkış yolu ararken korkuluğu çekip nehri engelleyebilmişti. Sonra içeri çekildi. Aniden dumanların arasında bir sis bombası uçtu. O Chun-woo gecikmeye cesaret edemedi. Ancak bu fırsat hızla odaya girdi. Garip bir amcanın onları kurtardığı ortaya çıktı. Ancak Kimrin daha önce hiç böyle bir şey yaşamadığı için dikkatsiz davranmaya cesaret edemedi.
Burada
Hala insanların yaşadığını gören amca, aşçı olduğunu ve evinde bolca yiyecek bulundurduğu için bugüne kadar yaşayabileceğini söyleyerek hemen bir açıklama yaptı. Bunu söyledikten sonra elindeki tüm suyu içti. İki kişinin şüphelerini gideren amca, istedikleri kadar yiyebilmeleri için bir kutu konserve şeftali çıkardı. Ayrıca, denedikleri sürece kurtarma ekibi ve Kare otuz dokuz'un onları kurtarmaya geleceğini de söyledi. İlk başta iki kişi buna pek inanmadı, ancak amcanın sözlerini duyduklarında radyoda o kadar mutlu oldukları duyuruldu ki, ağladılar ve mutluluktan ağlamaktan kendilerini alamadılar. Ancak bu sevinç üç saniye bile sürmedi. Kimrin alışılmadık bir şey fark etti. Aile fotoğrafındaki adam o değildi ve O Chanyu aniden bayıldı. Kim Kimrin durumun iyi olmadığını fark etti ama çok geçti. Komadaki iki kişi sersemlemişti. Kimrin yatak odasına sürüklendi ve kilitlendi. Yavaş yavaş uyandığında, gözlerinin önündeki manzara karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadı.
Yatak odasında kör edilmiş bir dişi zombi vardı. Meğer bu amcanın karısıymış. Karısının dönüşmesine dayanamamış. Ama onunla birlikte ölmek de istemediği için karısını kilit altında tutmaktan ve yaşayan insanları kandırıp karısına yiyecek olmaktan başka çaresi kalmamış. Artık Kim Rubin ve Kare otuz dokuz, in hayatının anahtarı tamamen amcanın elindeydi. Ama dışarıdaki amca, çaresiz olduğunu söyleyerek özür diler gibi yapmaya başladı. Karısı günlerdir aç kalmıştı. Ama tam o sırada arkadan bir azarlama sesi geldi. O Chan-yu uyandı ve ona silah doğrulttu. Amca bunu görünce hemen kemeri çıkardı. O Chan-yu çok şaşırdı. İleri atılıp kemeri tuttu. Amcanın elinde bir meyve bıçağı vardı. O Chan-wu ve Kare otuz dokuz, ya Kim Dun ve Kare otuz dokuz, iyi geride bırakmasını, böylece yemeği götürebileceğini söyledi. Ama O Chan-yu cevap veremeden, içindeki zombi aniden ayağa kalktı. Elindeki kemer anında koptu. üç saniyeden kısa bir süre içinde Kimrin ve Kare otuz dokuz, in çığlığı aniden kesildi. Amca, O Chan-wu ve Kare otuz dokuz, itti ve kapıyı açmak için anahtarı çıkardı. Bir boşluk vardı ama onu bekleyen şey bir çığlıktı. Kimrin ve Kare otuz dokuz, in karısının ağzını tıkadığı ortaya çıktı. Amcanın tepki verecek zamanı yoktu. Son numarayı da yaptı. Karısı için yiyecek oldu ama ölmeden önce üzgün değildi. Her neyse aile malı kaybolmamıştı. Kimrin biraz isteksizdi. Acılarına son vermek için iki el ateş etti ama silah sesi zombilerin dikkatini çekti. Bulundukları binaya doğru koştular. İki kişi de dışarıdaki gürültüyü duydular ve ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Kaçan Kim Rubin artık daha önce olduğu kadar sakin değildi. Zombilerin bir parçası olmaktansa ölmesi için yeşil tabancayı Oçanu ve Kare otuz dokuz ya verdi. Oçanu hala pencerenin dışında tereddüt ederken aniden bir gürleme sesi duydular. Pencereden dışarıya bakınca üç helikopter olduğu ortaya çıktı. İki kişi son derece mutluydu. Ölme niyetleri kayboldu. Umut ateşi yeniden yandı. Bebek arabasını iterek ayağa kalktılar. Yaşam umudu onları güçle doldurdu. Birçok engeli aşarak köprüye ulaştılar. Dengo Chanwu, T H Y M grubunun arkasındakileri engellemek için bisikletini kullandı. Böylece Kim Dun çatıya çıkıp helikopteri çağırabildi. Çatıya kadar koştu ama helikopterin çoktan kaybolduğunu fark etti. O Chanwu daha fazla dayanamadı ve çatıya çıkmaya hazırlanırken yangın hortumunu çekip bir süre tutunmaya çalıştı. Ama içeride su olmadığını beklemiyordu. Yönetim çok sinir bozucuydu. Deng ve Kare otuz dokuz, I kullanarak çatıya ancak mümkün olan en yüksek hızda koşabildi. Kapıyı kapattılar ama bekledikleri helikopteri hala göremediler. Sadece Kim Rubin ve Kare otuz dokuz, iyi üzgün bir şekilde başını sallayarak gördüler. İkisi bir kez daha umutsuzluğa kapıldı. Yardım için son bir çığlık attılar. Burada birileri var. Hala hayattayız ama daha da çaresiziz. Çatı katı kapısı tekmelenerek açıldı. Zombiler gürültülü bir şekilde içeri daldılar. Bu sefer ikisine doğru koştular. Yolun sonu olmasına rağmen kaçmak gerçekten zordu. Tam o anda hayatlarını riske atmaya hazırdılar. Arkalarında bir iplikle asılı duran bin poundluk yük tekrar çınladı. Yüksek bir gürültüyle, ilahi bir asker gibi yavaşça bir helikopter belirdi. Ağır silahların ateşi altında, T H Y M grubu da o gibi gökyüzünden düştü. Chan U ve Kim Rubin de uçağa binip sonunda bu beladan kurtuldular. Gün batımı çöktü. Chan U ve Kim Rubin birbirlerine bakıp gülümsediler. Bir felaketten sağ çıkmanın verdiği his harikaydı. Ama zombi bölgesinden kurtulmuş olsa bile hayatının hala uzun olduğunu bilmiyordu.